Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Coşkuya bakın Ahmet de yalnız. Vay canına. Arkadaşlar hemen oyunumuzu anlatıyorum size. Bu aralar popüler olan biliyorsunuz kupaya kalem sokma videoları var, shortlar var. Şimdi biz bununla ilgili video yapalım dedik ama nasıl ödüllü video yapıyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz oyuncaklar için Ahmet'le yarışıyoruz. Ben atmıyorum video çektiği <laughs> için.
Ne?
Ahmet oynuyor arkadaşlar. Ahmet'i gösterdiğim, anneciğim şöyle bir şey gösterdiğim, tamam mı? Ne olursa onun için deneme yapıyorsun. 3 hakkın var bak. 3 hakta eğer atamazsan o senin olmuyor, benim oluyor. Ve Alya'nın oluyor. Alya ile ikimiz oynayacağız ya da yiyeceğiz, tamam mı? Başla. Şimdi sana ödülü söylüyorum ilk başta.
Evet.
İlk baştaki ödülümüz Haribo için arkadaşlar. Başta at bakalım Ahmet.
Evet.
Anne ben de yanındayım.
Atamadım.
1 olmadı.
Tüh.
2'yi at.
İki atalım.
2 olmadı. Sonuncu. Oley! Alya bu bizim oldu. Tamam. Ahmet sıra ne için olsun? Silahın için.
Oo!
Nerf. Haydi bakalım. 3 hakkım var yine. Çıktı 1.
Anne ben bunu çok istiyorum.
<laughs> 2.
Ya!
Wow!
Ya!
No, hayır. Hayır Ahmetciğim.
Ya!
Alya yakala. Nerf de bizim oldu kızım. Koy kenara.
Ama abinin bu ya.
Şimdi tamam ama şimdi bundan sonra biz oynuyoruz, tamam mı? Ahmet, Kinder çikolata için.
Hadi başlayalım.
Wow, <laughs> yakala. Tamam. Diğer Kinder'i de hemen koyuyoruz. Hadi bakalım. İkisi de inşallah on olmaz Alya. 1. Hadi.
Hadi.
2. İnşallah atamaz Alya.
Dur şöyle şöyle yapmak istiyorum.
Hepsini alacak yoksa. 2. Oley! Alya! <laughs> Yakala, o da gitti bizim.
Ay.
Tamam. Kırmızı popit için oynuyoruz.
Kırmızı popit istemem ama turuncu popit.
Wow, <laughs> kırmızı senin oldu. Peki tamam. Şu gördüğünüz güzel mi güzel jipimiz için oynuyoruz şimdi. Haydi Ahmet at bakalım anneciğim. 3 şans. Oo, hemen attın ama ya.
Bana ne?
<laughs> Tamam.
Bana ne?
Şimdi turuncu popit için.
Bunu verme.
Alya inşallah popitler gitmez hepsi. Ötekini aldı abi.
Bunu verme.
Aa, popitler gitti.
Bunu ver.
Son kaldı arkadaşlar.
Onu da benim.
Köpek popitimiz.
Onu ben.
Bence de o bizim olmalı. At bak. Hadi be.
Teşekkürler.
Tüh ya. Neyse sen bizim yiyeceklerimizi göster. Biz neyi aldık ama? Haribo ve Kinder bizde ve abinin en sevdiği, verir misin Ahmetciğim?
Ay. Ya.
En sevdiği Nerf bizde.
Ya.
Sende ne var Ahmet? Göster bize anneciğim hemen.
Ben de bir tane köpekli popit, turuncu popit, bir de kırmızı. Bir tane de jip var.
Wow, bütün popitler abi de.
Bir tane de kinderim var.
Vay canına. İyi yaptın yalnız be. Tüh.
4 tane.
<laughs> Neyse, bir dahaki videomuzda arkadaşlar, bir dahaki videomuzda Ahmet'le yan yana oynamamızı istiyorsanız beni aynen öyle ve benim ekranda görmek istiyorsanız Ahmet'le beraber like'larınızı bekliyoruz.
4 tane, 5 tane. Like ve abone olmayı unutmayın.
Abonelik de fena olmaz tabii ki.
Ve arkadaşlar istediğiniz video yorumlara yazın ve biz de çekebiliriz.
Tamam. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bay bay.
Hoşça kalın. Alya bay bay yap.
Görüşürüz.
Görüşürüz.